Sual. Müslüman olmadığı halde, Uhud Harbi'nde Müslümanların safında yer alıp, Mekkeli müşriklerle harp eden olmuş mudur? Cevap, konu ile alakalı olarak Şevahid'in Nübüvve kitabında deniyor ki, Eshab-ı Kiram arasında Kazman adında bir kimse vardı. Eshab-ı Kiram Uhud Savaşı'na gidince, o savaşa katılmamıştı. Kadınlar, senin bizden farkın yok deyince utanarak gidip savaşa katıldı. Müşriklerle, çok gayret göstererek savaşıyordu onun bu halini Resulullah Efendimiz'e haber verdiler. O cehennem ehlindendir, buyurdu. Eshab-ı kiram hayret ettiler. Kazman, o kadar savaştı ki, müşriklerden yedi kişi öldürdü. Kendisi de birçok yerinden yaralandı. Eshab-ı kiramdan bazıları onu savaş sırasında yaralı halde görüp, şehitlik sana afiyet olsun ey Kazman, dediler. Bunun üzerine Kazman, yemin ederim ki ben din için savaşmıyorum. Kureyş'in bize galip gelerek hurma bahçelerimizi harap etmelerinden korktuğum için savaşıyorum, dedi. Yaraları ona o kadar acı veriyordu ki, kılıcını göğsüne dayayıp kendini öldürdü. Eshab'dan bazıları onun durumunu bilmedikleri için Resulullah Efendimiz'e, Kazman müşriklerden yedi kişiyi öldürdü ve şehit oldu, dediler. Resulullah Efendimiz, Allahü Teala dilediğini yapar, buyurdu. Sonra kazmanın gerçek halini açıklayıp, şehadet ederim ki, ben Allahü Teala'nın Resulüyüm, buyurdu. Bundan sonra eshabı kirama dönüp, Allahü Teala bu dini facir kimselerle de elbette kuvvetlendirir, buyurdu. Sual. Din kitaplarında bahsedilen alemi misal ne demektir? Cevap, Allahü Teala'nın yarattığı şeylerin hepsine alem denir. Üç türlü alem vardır. Bunlar. Alemi şehadet, bildiğimiz madde alemidir. Alemi erva, maddi olmayan, ölçüsüz olan ruh alemidir. Alemi misalde maddeli ve maddesiz hiçbir şey yoktur. Alemi misalde, birinci ve ikinci alemde bulunan her şeyin ve Allahü Teala'nın, hatta düşüncelerin ve manaların misalleri vardır. Allahü Teala'nın misli yoktur, misali vardır denildi. Bir şeyin kendisine ve sıfatlarına benzeyen başka bir şeye, birinci şeyin misli denir. Allahü Teala'nın kendinin ve sıfatlarının misli yoktur, olamaz. Bir şeyin kendine değil, yalnız sıfatlarına benzetilen başka şeye birinci şeyin misali denir. Mesela güneşe padişah denir. Padişah güneşin misali olur. 27 Mart 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü.